Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sade ve şık bir örgü modeli hazırladım. Herhangi bir ajuru bulunmayan kışlık örgülerde tercih edebileceğiniz bir örgü modeli. Bu modeli bayan, erkek, çocuk olmak üzere evdeki herkes için kullanabilirsiniz. Modelimiz 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2'nin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. İlk başlangıca özel olarak şu anda örgümün ön yüzündeyim. İlk sıradayım. İlk başlangıca özel ön yüzde ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıramı ön yüzde düz örerek bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. İkinci sıradayım. İlmeklerimi bu defa bir sıra ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamında iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra bu iki ilmeğin arasındaki şu geçiş iplerimi sayıyorum bakın. Birinci geçiş ipinin altına değil, ikinci geçiş ipinin altından giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. Ve aynı şekilde burası iki ilmeğimin arasındaki şu boşluklar. İlk boşluğa değil, ikinci boşluğa giriyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeğin arasındaki birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Sıra boyunca iki ilmek düz örüyoruz. Sonrasında iki ilmeğin arasındaki, bakın burası ilk boşluk. Biz alttaki ikinci boşluğa giriyoruz. Buradan bir ilmek çıkartıyoruz.
En son kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Burada ilmeklerimi ters örüyorum. İpim kendi tarafımda iken bu alttan çıkarttığım ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Sonradan çıkarttığım ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. İlmeklerin hepsi ters örülecek. Sadece alttan sonradan çıkarttığımız ilmekleri örmeden atlamamız gerekiyor. Ön yüzdeyim. 5. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bakın alttan çıkarttığım ilmeğin başta bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte düz örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Bakın ikinci ilmeğim alttan çıkarttığım ilmek. İkinci ilmeğin olduğu taraftan girerek bu iki ilmeği topluyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum ve tekrar alttan çıkarttığım ilmeğin başta bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonraki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek sonraki iki ilmeği de birlikte topluyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek bu iki ilmeği topladım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Arka taraftayım. 6. sıradayım. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Şimdi ön yüzde modelimizi tamamladık. Arka sırada bir sıra ters ördükten sonra ön yüzde ikinci modele geçiş yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tekrar iki ilmeğimi düz ördüm. Yani şu anda 3 tane ilmeğim var şimdi. İki ilmeğin arasındaki şu boşlukları sayıyorum bakın. Birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum.
2 ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi burada bu ilmek çıkartma aşamasına kadar bütün her şey ilk model ile aynı. Sadece bunların toplanma aşaması farklı olacak. 2 ilmek düz ördükten sonra iki ilmeğin arasındaki boşlukları sayıyorum. Bir alt boşluğa değil, iki alt boşluğa giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Daha sonra iki ilmek düz örüyorum. Bakın tekrar iki ilmeğin arasındaki boşluğu iki sıra sayarak batıyorum. 1, 2. 2 ilmek düz örüyoruz. Sonra iki ilmeğin ara boşluğundan sayıyorum. Bakın birinci boşluğa değil, ikinci alt boşluğa batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Son iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Arka taraftayım. İlmeklerimi ters örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Sonradan çıkarttığım ilmeği örmeden atlatıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Sıramı bu şekilde tamamladım. Ön yüzdeyim. Burada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bu defa bakın kapanışımızı bu şekilde yapmıştık. Bu defa iki kenara kaydırmamız lazım. İki ilmekten sonra devamındaki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Sıradaki iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bakın ilk modelimizi 3 ilmek ördükten sonra sol tarafa doğru yatacak şekilde toplamıştık. Bu defa 2 ilmek ördükten sonra 2 ilmeği sağ tarafa yatacak şekilde topladık. Devamındaki 2 ilmeğimi düz ördüm. Şimdi önde tekrar alttan çıkarttığım ilmeğim var. İkisini birlikte düz örerek topladım. Sonraki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Bu iki ilmeği de tersten girerek topluyorum. Arada iki ilmeğimi düz örüyorum.
Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Burada ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve bu iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Arada iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Kalan iki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. İlmekleri çıkartış bölümümüz hepsi ilk bölüm ile aynı. Sadece bu son sırada toplama yönlerimiz farklı. Bu şekilde modeli otomatikman kaydırmış oluyoruz. Örgümün arka tarafındayım. İlmekleri ters örüyorum. Bakın ön yüzde modelimizi tamamladık. Arka yüzde ilmekleri ters ördükten sonra ön yüze geçince modeli tekrarlamamız gerekiyor. Bu iki sıra düz ördüğümüz bölüm başlangıca özel olarak bir defa uygulandı. Sonrasında bu şekilde modelimiz arka arkaya tekrarlanıyor. Şimdi şu ilk modeli aynı şekilde bakın hemen ilk kuruluşunu göstereyim. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz olarak ördüm. İki ilmeğin arasından boşluktan ilk boşluğa değil ikinci boşluğa batarak bir tane ilmek çıkarttım. İki tane ilmek düz ördüm ve tekrar aynı şekilde boşluktan yeni bir ilmek çıkartarak bu şekilde devam ediyorum. Bu kısımlar tamamen aynı. Sadece ilmeklerin toplanma bölümlerinde kaydırma yapmamız gerekiyor. Sizler için 3,5 numaralı şişle küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Bakın gördüğünüz gibi kapanışlar her defasında kaydırılarak uygulanıyor. Sadece toplama bölümlerinde bu işlem kaydırılması gerekiyor. Onun dışında sürekli aynı şekilde tekrar eden bir model. Böyle tam kışlık örgülere uygun, sade şık, her türlü örgüye uygulayabileceğiniz bir örnek. Burası da örgümüzün arka yüzü. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil resmine tıklayarak bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde paylaştığım tüm videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.